En güzel ve anlamlı cuma mesajları. Müslüman alemi için büyük bir öneme sahip mübarek cuma günlerinde vatandaşlar birbirlerine cuma mesajı atarak aralarındaki bağı daha da güçlendiriyor. Vatandaşların birbirlerine attıkları en güzel, resimli cuma mesajları cuma mesajları paylaşımımızda bulabilirsiniz. Hem yazılı hem de görsel olarak hazırladığımız cuma mesajları ile sevdiklerinizi mutlu edebilirsiniz. Güncel, anlamlı, resimli güzel cuma mesajları ve dualarını sizler için derledik. 21 Mayıs 2021 Cuma günü SMS olarak gönderebileceğiniz, Facebook, Twitter, sosyal medyada paylaşabileceğiniz en güzel cuma mesajları burada. Mübarek cuma günlerinde vatandaşlar, sevdiklerine cuma mesajları gönderiyor. Haberimizde cuma mesajlarını bulabilirsiniz. İslam alemi için büyük bir öneme sahip mübarek cuma günlerinde, Müslümanlar birbirlerine arasında dua ve iyi temennilerde bulunmak için mesaj gönderiyor. 21 Mayıs 2021 Cuma günü hem yazılı hem de görsel olarak hazırladığımız cuma mesajları ile sevdiklerinizi mutlu edin. Cuma gününde bir saat vardır ki Müslüman, bu saate isabet ederek hayırlı bir şey isterse Allah ona istediğini verir. Müslim, Cuma 15 Hayırlı Cumalar. Hem beni seven ümmetimi almadan cennete girmem, diyen sevgilinin, Siyasu, ümmeti olmanın hakkını verebilmek duası ile. Hayırlı cumalar dilerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Cumanız mübarek olsun. Biliniz ki, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. 13-28 Hayırlı Cumalar. Ey Rabbim! Yalvarışım rahmetine güvenimden, her şey kudretinden, içimdeki kırık kalp Allah derken, rahmetini esirgeme üzerimizden. Amin. Hayırlı cumalar dilerim. Bizleri nimetlerine şükreden, takdirine rıza gösteren, beldi ve musibetlere sabreden, korktuklarından emin, umduklarına nail olan bahtiyar kullarından eyle Allah'ım. Amin. Cumanız mübarek olsun. Allah'ım beni senin sevginle, seni sevenlerin sevgisiyle ve sana yaklaştıracak davranışların sevgisiyle rızıklandır. Hadisi şerif, hayırlı cumalar. Ya Rab, kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin. Hayırlı cumalar. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün cuma günüdür. M 1976 Müslim, Cuma, 17 Cumamız mübarek olsun.
Allah'ım sen affedicisin, affi seversin, beni de affeyle. Hadisi şerif, hayırlı cumalar. Allah'ım beni senin sevginle, seni sevenlerin sevgisiyle ve sana yaklaştıracak davranışların sevgisiyle rızıklandır. Hadisi şerif, cumamız mübarek olsun. Ey Allah'ım! Ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver, ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver ve bizi ateş azabından koru. Bu